Evet, Çift Pedal Eren'in bu bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde artık Romanya'dayız. Şu an Romanya'da tam olarak bir hafta geçirdim ve bu bir hafta gerçekten bana bir ay gibi geldi. Hani öyle böyle değil. Çok şey gördüm, çok şey yaşadım. Hadi gelin size de anlatayım neler oldu, neler yaşandı. Bir önceki videoda otele geldiğimiz anda bitirdim videoyu çünkü aşırı yorgundum. Hani bana dokansanız abicim, dokan bana dedi. Hani dokansanız öleceğim hani orada. Öyle bir yorgundum ki. Çünkü önceki videoda da anlattığım gibi o uçuş, ilk uçuş tamam. Ordu'dan İstanbul'a tamam. Hiç çok da fazla beklemedik. 1,5 saat mi ne bekledik. Ama ikinci uçuş için 8 saat falan bekledik arkadaşlar. Şimdi 12.30 gibi geldik İstanbul Havalimanı'na. Bizim uçuş 8.30'da. Hani geldiğimiz gün ilk yaptığımız şey otele gitmek oldu. Otelimiz de Hostel Aksu. Burası gerçekten çok minnoş bir yer. Yani şu an arka bahçesindeyim ben Hostel Aksu'nun. Ön tarafında güzel bir bahçemiz var. Bahçemizin içinde bir kümes gibi bir şey var. İçinde 3 tane tavuk, bir tane horoz, 2 tane de tavşan var. Evet saydım, ben bu kadar işsizim. Güzel bir oturmak için bir yerleri var. Burası mesela, şurada mangal yerleri var. Arka kapı çıkışı falan, mükemmel bir yer. Hani çok da güzel bir otel. Hiç hakkını yememek lazım. Tek eksisi ne biliyor musunuz? Hani biz şey sanıyorduk. Bu projeye 6 kişi gidiyoruz. Hani dedik ikili ikili odalara mı yerleştirdiler acaba bizi diye. Ki zaten hani öyle bir şeyler de dolaşıyordu kulaklarımızda. Hani iki kişi kalacakmış, duydun mu? Duydum duydum falan diye öyle bir şeyler. Ama otel odamıza girdiğimiz zaman 4 tane yatak görünce dedik ki dayı bu ne? Olsundu canım, perde çekeriz falan dedik. Anlaştık, kaynaştık, çok da güzel oldu. Şimdi gelin size Romanya'yı anlatayım. Romanya'nın ilk günü oteldeydik, yorgunduk, yattık, bitti. İkinci günü gezmelere başladık. Gezmelerde ilk önce ne yaptık? Bir mole gittik. Mol dediğim şöyle bir şey. Alışveriş merkezi ama büyükçesine. Şu an bulunduğumuz yer olan Bükreş'te 3 tane büyük, yani küçük, küçük, orta, büyük diye 3 tane alışveriş merkezi var. Onların hepsini gezdik. En büyük bir tane varmış, Final Boss.
O da Bükreş Havalimanı'nda bir yerlerdeymiş. Onu da gezecekmişiz. Onu da ondan sonraki bölüme falan koyarım. Çünkü hani bu bölümde anlatacağım çok fazla şey var. İlk gittiğimiz molde, yani alışveriş merkezinde çok da bir şey yoktu. Yürüyen merdivenlerin tam ortasına atlı karınca koymuşlar. Bir o garip bir şeydi yani, ona biniyorlar mı artık, o süs mü diye koydular onu bilmiyorum ama. En yukarıda exchange yerleri, yemek yerleri, orta katta giysi ve ne bileyim gazino falan vardı yani. Giriş katta da çok fazla bir şey yok. Giysi yerleri var. Bir tanecik yemek yeri var. En aşağı kat Vodafone gibi şeylerin olduğu bir yerdi. Bir de Pet Shop vardı orada. Pet Shop'ta da ben çok komik bir tane arkadaşımızı gördüm. Şu an videoya yansıtmışımdır. Ula herife bak, çıkamıyor ya. Ula çok kıyamam ben bunu. Çıkamıyor abicim, çıkamıyor ya. Artı birkaç tane kilise gördük. Kiliseden açmışken konuyu şöyle bir şey de söyleyeyim. Burada her yer kilise. Şu an tam şuramızda bir tane daha kilise var. Bizim odamız da tam burada. Hani sabahları böyle down down çanlar çalıyor böyle. Burada tramvay sistemiyle git gel yapıyoruz her yere. Otobüsü çok az kullanıyoruz. İkinci günümüzde bizim aslında ilk yaptığımız şey mole gitmek değil. Molden önce mole gitmek için bir otobüs kartı, yani tramvay kartı, otobüs kartı. İki şey. Sadece metroda kullanamıyorsunuz. Metro ayrı çünkü. İşte karşınızda Bükreş otobüs kartı, tramvay kartı. Yani genellikle tramvay kullanıyoruz burada. Çok da otobüs kullanmıyoruz. Ama buranın alfabesiyle ilgili benim bir garezim var. Niye abicim? Çünkü kocaman benim otobüs kartımın üzerinde Eren Oturk yazıyor. Romanya'nın para birimi lei. Ron diye de geçiyor. Bazı yerlerde Ron diye görebilirsiniz. Yemek yerlerinde çoğu yerde lei olarak da görünebilir. Buranın 50 kuruş gibi bir şey de var. İsmi de Bani. Buranın kuruşu gibi bir şey. Bani. Şöyle gösteriyorum. 50 bani. Şu an elimde tuttuğum 50 bani. Bu bir 50 50 1 lei ediyor. Ki zaten şöyle bir şey söyleyeyim. Burası, evet, konuya geliyoruz. Burası ucuz. Ama şöyle bir şey var. O kadar da böyle aman tanrım her şey 25 kuruş ho falan diye değil de. Kalitede bitiyor her şey. Mesela hadi diyelim herhangi bir giysi markası, Türkiye'nin bir giysi markası. Orada diyelim ki bir kot pantolonu kaç liraya alırsın abicim? 750 diyelim. Bayağı pahalı böyle kot pantolon. 750 TL diyelim. Romanya'da ise 700 TL diyelim. Ancak Türkiye'de fiyat fazlayken kalite az. Romanya'da fiyat yine bizimkine nazaran neredeyse aynıyken kalite aynı, böyle yarışıyorlar yani. O yüzden de böyle çok da aman aman diyecek bir şey değil. Artı Romanya'da turist olarak sizin kimliğiniz pasaportunuz. Pasaportunuzu eğer bir turistseniz herhangi bir ülkede Her yerde yanınızda taşıyacaksınız. Pasaportunuz sizin kimliğiniz. Yani her yerde soruyorlar. Exchange ve otobüs kartı işlerimiz bittikten sonra gittiğimiz ilk alışveriş merkezinde Vodafone'a uğrayıp bize bir sim kartı çıkartırdık. 36 lei verdim. Artık gidersiniz araştırırsınız. 36 lei verdim ben bu Vodafone sim kartına. Dakikası yok. Ancak 150 GB interneti var. Aklıma geldi. Tramvay kartına bir ekleme daha yapacağım. Tramvay kartımızı bir aylığına sınırsız. Devlet ödüyor. Bir aylığına sınırsız. Yani ben şu an istesem gitsem böyle tramvaya biru, riru, hihu, rino, no, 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 no falan diye bassam hiçbir şekilde kimse bana dur diyemez bir ay boyunca. Kart işlemlerimizi, exchange işlemlerimizi, ondan sonra gidip Vodafone'da sim kartı işlemlerimizi yaptıktan sonra alışveriş merkezinden çıkıp tekrar otelimize geldik. Otelle ilgili bir şey daha söyleyeceğim. Otelde sabah, öğle, akşam hafta içi yemekler var. Bunlar genellikle Türk yemekleri oluyor. Evinizden çok uzak gibi hissetmiyorsunuz. Yani bir anda böyle çıkıp da önünüze domuz eti fırlatmıyorlar, şarap fırlatmıyorlar böyle. <laughs> Hafta sonu bir gün başka çalışan, neredeyse her gün bir çalışanımız var. O da canımız Nazlı ablamız. Kendisi de çok fazla dil biliyor. İngilizcesi var, Rumencesi var, Türkçesi var. Türkçesi çok iyi. Kendisini çok seviyoruz. O da eğer bu videoyu izliyorsa ona selam olsun. Seviyoruz seni Nazlı ablacığım. Günü bitirdikten sonra ertesi gün hemen böyle toplanıp orta büyük alışveriş merkezine gittik. Orası gerçekten daha büyüktü. İsmi de Park Lake. Çok şaşalı bir alışveriş merkezi. İçi de koskocaman, içinde Lego arabalar vardı. Öyle bir şey. Lego, kocaman bir Lego araba yapmışlar mesela. Onu böyle display'e koymuşlar abi. Kapı gibi duruyor yani. Onun haricinde küçük küçük Lego adamcıklar falan fişman böyle. Yine Lego arabalar, şey yapmalar falan fişman. Şöyle bir şey söyleyeceğim. O alışveriş merkezinde Türkiye'de bulunmayan aşırı fazla şey var. Ben de bu imkanı kaçırmadım ve bir sürü şey aldım. Çok güzel şeyler aldım bana göre. Ulan bakınız, bakınız, bakınız. Bakınız. Bir tane müzik store vardı buralarda ve albümler aldım. Queen albümleri. Night at the Opera, Queen 1 ve en sevdiğim albüm Queen 2'yi aldım. Artı olarak Freddie Mercury'nin Queen popunu aldım. Pop Rocks. Çok güzel. O CD albümleri aldığım yer Carturești diye bir müzik ve kitap mağazası. Aynı bizim D&R gibi bir yer ama gerçekten daha şaşalısı yani. Ondan sonra ise Bükreş şehir merkezini gezdik ve şehir merkezinde hemen bir tane kilisenin yanında Türk Osmanlı döneminden kalma bir Türk hanı vardı. Hem de iki kapılı.
İki kapılı bir han. Osmanlı'dan kalma iki kapılı hanımız Osmanlı tuğraları falan, o ince işçilik falan. Şu an şu aralar orası bir restoran olarak kullanılıyormuş. Çok fazla Türk turistler falan oraya uğruyor. Yani bizler gibi biz de oraya uğradık, bir sürü fotoğraf falan çekindik. Bundan sonra efendim ne yaptık? Dondurulmuş hayvan müzesine gittik. Şöyle bir şey söyleyeyim. O müzenin ismini tamamıyla aklımdan unuttum. Fotoğrafını bile çekmemişimdir herhalde o müzenin girişinin. Ama hayvanlar abi, orada dondurulmuş hayvanlar aşırı komik gözüküyorlardı. Hani öyle böyle değil. Hani <laughs> şunlara baksanıza abicim. Bunlar hani gerçekten bence bilerek yapmışlar bunları. Yani bilerek öyle bir komiklik yapmışlar ki böyle biraz daha komik gözüksün falan diye. Oradaki müze başlangıçtan sona kadar bir çizgi halinde gidiyor. Öyle istediğiniz yere falan gidip bakamıyorsunuz. Bir çizgi halinde gidiyor. Orada da anı olsun diye şöyle bir video çektim.
Sen ateş ver, ben taş ver. Güzel anlaşma.
Onun haricinde size şöyle bir şey söyleyeceğim. Öyle büyük bir lider düşünün ki yurt dışındaki hemen hemen her toprakta bir büstü var. Mustafa Kemal Atatürk. Burada da Bükreş'te de Atatürk'ün büstünü ziyaret ettik. Şu an fotoğraflarını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir yerdi. Oranın hikayesi de şöyle. O Atatürk büstünün hemen yanında bir baklavacı bulunuyor. O tatlıcı bulunuyor. O tatlıcı tam o büstün olduğu yere de tapusu varmış oranın tatlıcıda. Orayı da böyle genişletip başka bir yer yapmak yerine mesela oraya adam gidip şey yapabilirdi böyle. Bir sürü masa falan koyardı, oraya falan oturdunuz falan. Ama adam bunu yapmamış. Bükreş'te o zamanlar Atatürk büstü olmadığı için gitmiş ve bir Atatürk büstü yaptırmış. O abimin de ellerinden öpüyorum. Gerçekten helal olsun. Şöyle bir detay daha vereceğim. Atatürk büstü tam olarak Bükreş'in Devrim adlı sokağın hemen karşı sokağında bulunuyor. Çok güzel planlama. Ve son olarak da Kon Drakula Sarayı. Çok çok şaşalı bir yerdi. Gerçekten çok sevdim. Şu an bir sürü fotoğrafını falan görüyorsunuz. Manzarası çok hoştu. O gün çok soğuktu. Montla falan gittik böyle. Kar vardı hala orada. Çok tatlış, çok güzel bir yerdi. O zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Ancak tam olarak sonuna gelmeden önce size şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Bu hafta Türkiye'de yaşanan şeylerin kesinlikle farkındayım. Ve şunu size de söylemek istiyorum. Benim ne sponsorum var ne de bana herhangi bir şekilde bir firma yardım eder. Ben bu kanalı şu anlık tek başıma yönetiyorum. Hiçbir sponsorum yok. Benim hangi tarafta olduğumu bilip bilmemenize gerek yok. Ancak kesinlikle kimlere düşman olduğumu biliyorsunuz. O yüzden şunu size söylemek istiyorum. Doğru bulduğunuz bir yol varsa o yolda özgüvenle ve gururla yürüyün. O yolda yürürken hakkınızın yenmesine asla izin vermeyin. O zaman Romanya'dan sizlere sevgilerimi iletiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
İyi pedallamalar.